Herkese merhaba, ben Rachel. Bugün stüdyoda benimle birlikte stil tercihlerini yakından takip ettiğim çok değerli bir misafirim var. Huzurlarınızda Rachel. Merhabalar. Merhaba. Rachel, harika görünüyorsun. Bugün üzerinde ne var? Bize biraz bahsedebilir misin? Çok teşekkür ederim. Bugün üzerimde RachelAraz Koton koleksiyonundan en sevdiğim kombinlerden biri var. Yırtmaçlı mini etekler benim için sezonun vazgeçilmez parçalarından oldu. Çünkü onları desenli çoraplarımla kombinlemeyi çok seviyorum ve birlikte çok iyi görünüyorlar. Renkli giyinmeyi de ne kadar sevdiğimi biliyorsunuz zaten artık. Kış stilime bir renk patlaması olarak bu neon trikolar mükemmel bir tamamlayıcı oluyor bence. Kesinlikle katılıyorum Rachel. Stilini çok iyi yansıtan bir kombin. Sanırım ben de kopyalayacağım bu görünümü. Sorun olmaz değil mi? Benim için hiçbir sakıncası yoktur. Rachel, biliyorsun yılın en eğlenceli zamanındayız. Yılbaşı partilerine yetişmekte zorlanıyorsundur. Bazen kıyafet seçmek de zor olabiliyor. Sen parti görünümünü seçerken nelere dikkat edersin? Tabii ki parıldamasına, içinde kendimi iyi hissetmeme, stilimi yansıtmasına, bir de yapay zeka tarafından tasarlanmasına. Yılbaşı sezonu için daha mükemmel bir elbise olabilir mi Rachel? Sorarım sana. Koton AI koleksiyonundan bu elbiseyle kendimi gerçekten çok havalı hissediyorum. Bence parti elbisen eğlenceyle orantılı. Bu koleksiyondaki parti elbiselerini giyerken eğlenmemek mümkün olabilir mi? Bence olamaz. Bir elbise olsaydın bu olurdun herhalde diye düşünüyorum. Nasıl yapıyorsun bilmiyorum ama yine aklımı okudun Rachel. Arkamızda dop dolu bir yıl bırakarak yepyeni bir yıla giriş yapıyoruz. Yeni yılda bizi nasıl bir Rachel bekliyor? Yeni yılda Rachel neler giyecek? Yeni yılda sevdiklerimle daha fazla zaman geçirdiğim, daha da renkli giyindiğim, sporunu da artık aksatmayan bir Rachel olmayı hedefliyorum. Bu sene en sevdiğim trendlerden biri 2000'li yılların geri gelmesi oldu. O zamanlar bayıldığımız işlemeli cinleri, deri görünümlü ceketleri yeni yılda da severek giyeceğime eminim. Spoiler vermek istemiyorum daha fazla. O zaman Rachel'in yeni yıl kombinleri için takipte kalmayı unutmayın. Bugün Koton'un YouTube kanalına misafir olmak çok keyifliydi. RachelAraz Koton koleksiyonundan sizin en sevdiğiniz parçalar hangileri çok merak ediyorum. Cevabınızı yorum alanına bırakarak bizimle paylaşın. Koleksiyonu koton.com'da, Koton mobil uygulamasında ve Koton mağazalarında keşfetmeyi sakın unutmayın. Bu arada Koton'un YouTube kanalına abone olmayı da unutmadınız umarım. Hemen abone olun, butona tıklayın ve takipte kalın. Çok çok kalp.
İyi ki geldin Rachel'cim.
Çok teşekkürler.
Çok teşekkürler.
Görüşürüz.
Herkesin eline sağlık arkadaşlar.
Hoşça kalın.
Geri geleceğim.